Hastalar burada kıyamet bir açısı bile geldi. Bu arada arkadaşlar diğer tarafı yaptıramadım. Çünkü diğer tarafı size yapmak artık otuz senemi harcadı. Tekrar çekiyorum şu bakın şu böyle turuncu şey görüyor musunuz? Aa gidiyor. O yüzden kusura bakmayın. Herkes bu tespiti geldi olamaz. Ya Bekçisini gelmesi kötü oldu. Artık işimiz yok. Saldırın arkadaşlar. Ona saldırmayın. Sadece reaktörüyle atış edin. Oradaki parazit çeşidisi onun biliciliğini kaybedeceğiz. O zaman tamamdır. Oğlum aşağıda, oğlum oradaki hasta var ya orada. Kıyamet bekçisine dinledi. Bir şey olmazsa diyor orada ben, ben değilim. La dur kafasına ateş ediyormuşum. Yine fark ettim. Olamaz. Öf. Oh my god. Bir vuruştum. Ana, şimdi yandı. Bana daha da uygun birisi getirin. Bu bebeler benim için easy. Arkadaşlarıma bebe demeyecektin. Aha profesör geldi. Ama onun yoğurt hali. Hadi profesör reaktörünü çıkaracaksın. Zaten biliyorum. Bir saniye profesör sen zaten şeyde değil miydin? Yok oğlum bu benim sat. Yok oğlum. O aslında sahte ha. Pardon yanlış söyle. Oğlum ben sahte haliyim. O gerçek olan kolonum. He o gerçek olan mı? Evet o kolon olan. O kolon mu? Yok lan kanka. Neydi oğlum ben ne diyecektim? Arkadaşlar bu arada bu sahte olan size söyleyeyim yani. Gerçek olan o partideki e, sahnedeki olanlar. Bu sahte olan diyeceğim.
O zaman vur abi. Hadi sahte profesör. Onu yener. Yenemeyeceksin sadece. Yenerleri çıkaracaksın. Ne yenmesi ya. Daha konuştuğu dili bilmiyor hayvan. Bu sahte profesörü umarım anlamaz. Umarım o sahte profesörü, yani bu sahte bu arada. Onu anlamaz. Heh, sahte profesör. Lan nereden anladın? İşini bitirdi. Benim, ben sahteysem bilesin yine. Zaten ben de bir tane gerçek. Gerçek olan orada fakirlerin yanında ve sen duramsın. Of, seninle uğraş. Çok vaktim bile yok. Şok. Al bakalım bir tane enerji topu patlamasına da yenebilir misin? Enerji topu mu? Aa! Lan! Ha. Ha. Ha ha. Bunu alma. Lan! Bir dakika. O ses ne lan? Lan! Beyler ne yapıyor? Durun, ne yapıyorsunuz? Gitmeyin oradaki ya tehlikeli. Çekil kanka. Olamaz. Takım ne yapıyor? Şöyle biraz bir, bir saniye. Şurada şu patlatayım. Mavi olanları.
Ananı ananı bu ne? Oğlum her yere patlatıyor bu. Ulan. Bu ne lan? Bu aletler ne oğlum?